Sevgili Boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 17-23 Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Boğa burçları, 19 Ekim'de Venüs-Mars üçgeni mevcut. Sizlerin 2 ve 6. evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınız aynı zamanda finansal konularda ön planda olacak. Burada yeni bir düzen kurma isteğiniz artıyor. Artık bazı şeylerin yolunda gitmemesi sizleri fazlasıyla rahatsız etti. Bu sebeple hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek için harekete geçebileceksiniz. Yeni bir işe başlamak, mevcut işleri olanlar bu alanları düzenlemek, yeteneklerinizi keşfederek bunları kazanca dönüştürmek için destekleneceğiniz güzel bir süreç. Günlük rutinlerinizi değiştirip düzenlemek, finansal konularınızla ilgili gelişmelerin yaşanması, sağlığınızla ilgili yeni kararlar almak, daha çok özen göstermek, diyete, spora başlamak gündeminizde olabilir. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda ve Venüs de burada. Sizlerin 6. evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınız ön planda olacak. İş hayatınızda oldukça yoğun olacağınız bir süreç. İş arayan boğalar varsa görüşmeler gerçekleştirerek güzel bir işin sahibi olabilir. İş teklifleri gelebilir, güzel projelere imza atabilirsiniz. Geçmişte kaçırdığınız fırsatlar tekrar karşınıza gelebilir. Kariyerinizde değişim ve dönüşümler yaşanabilir. Terfiler, pozisyon değişiklikleri yaşanabilir. Çalışma arkadaşlarınızla uyumu yakalayabileceğiniz, güzel işler başarabileceğiniz bir zaman dilimi. Günlük rutinleriniz oldukça yoğun, koşuşturma içinde olabilir, işlerinizi halletmeye çalışabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Sıkıntı yaşadığınız konularda tedavinizin olumlu ilerlemesi ve iyileşme süreçleri de söz konusu olabilir. 23 Ekim'de Satürn retrosu sona eriyor artık. Satürn 18 derece Kova burcunda ileri hareketine başlıyor. Sizlerin 10. evi etki alacak. Kariyer hayatınız ve toplumsal statünüz ön planda olacak. Retro sürecinde kariyer hayatınızla ilgili gerçekleştirmeyi istediğiniz ama gerçekleştiremediğiniz döngüden artık kurtuluyorsunuz. Gerçekten emek vererek yılmadan çalıştığınız işlerinizin artık düzene girdiğini ve istediğiniz doğrultuda ilerleyebildiğinizi deneyimleyebileceksiniz. Yeni bir işe başlamak isteyen boğalar güzel bir işin sahibi olabilir. Desteklendiğiniz bir açı değerlendirin sevgili boğalar. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Aynı zamanda Venüs de burada olacak. Sizlerin 7. evi etki alacak. Her türlü ikili ilişkiler, ortaklı ilişkiler, evlilik, aşk hayatınız ön planda olacak.
7. ev konularınızla ilgili değişim ve dönüşüme açık olabileceğiniz, yüzleşmeniz gereken durumlarla yüzleşmeye hazır olabileceğiniz, ihtiyacınız olan gücü kendinizde bulabileceğiniz bir süreç. Görmezden gelmeye çalıştığınız şeyleri görmeye cesaret edin. Canınız yanabilir diye gerçeklerden kaçmayın sevgili boğalar. Gerçekleri kabul ederseniz güçlenebilirsiniz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere.